Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir logo yapmaya çalışacağız. Kendi logomuzu kendimiz oluşturacağız. Bunun için yine birden fazla site ve program var. Sizler de biliyorsunuzdur zaten bunu. Biz yine bu Canva'yı tercih ettik. Kendi logomuzu yapmak için. Bakalım, hazır şablonları inceleyeceğiz. Kendimize ait bir logo yapmaya çalışacağız ve sizlere anlatmaya uğraşacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi yine Canva'ya girdik. Burada daha önceden bir çalışmalarınız olduysa bu tasarımlar bölümünde gördüğünüz gibi benim farklı farklı burada değişik çalışmalarım olmuş. Buradan bu logo bölümünden 500'e 500 pikselmiş bir logonun büyüklüğü. Burada hareketli ve hareketsiz olmak üzere iki farklı logolar mevcut. Bunlar hareketliler, bunlar da hareketsizler. Biz şimdi kendimize uygun, sade, şık bir logo yapmaya çalışacağız. Hemen bu bileşenlerden incelemeye başlayalım. Tabii hareketsiz bir logo yapacağız ilk etapta. Şimdi buradan bir çerçeve alalım. Aynen, bu bileşenlerden bir tanesini alalım. Hangisini alalım? Böyle bir tane varmış. Bu dursun burada. Bir tane böyle varmış. Bu da dursun. Şöyle bir iki tane örnek alalım ki. Yok. Bunu beğenmedim. Evet. Başka var mı? Şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi bunlar ücretli. Bakalım fiyatına. 1 dolarmış. Bizim işimiz ücretsizlerle. Burada böyle bazı şeyler var. Bunların şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz. Şöyle önce renklerini önce yakınlaştırayım. Daha iyi gözüksün. Fazla yakın oldu sanırım. Bunun rengini de siyah yap. Şuradan. Burada da var bir tane. Bunu da siyah yapalım. Bu kısmı da siyah yapalım. Şimdi diyelim ki bir işletmemiz, bir firmamız var. Bir logo yapmak istiyoruz kendi adımıza. Şimdi benim kendi kanalımı için bir logo yapacak olursak burada ben bir K harfini tercih ettim. Sade ve basit. Tabii daha kanal adımı değiştiremedim. Bir isimde daha karar vermediğim için şimdilik böyle bir şey yaptım kendime. Çok basit. Bu videoyu anlatmadan önce uğraşmıştım. Hemen ortasına bir yazı ekleyelim. Şöyle çok önemli değil.
Bu kısma ihtiyacım yok. Şöyle bana sadece bir harf lazım. Bu şekilde çok az büyütürsek tam ortalandı. Buradan hemen bu yazı tiplerinden bakalım, beğenelim. Burada farklı farklı yazı tipleri var. Buradan daha düzgün bir yazı tipi. Bunlar ücretli. Şöyle yanında işaret olanlar ücretli. Şöyle diyelim ki bu. Şimdi biz buna bir efekt ekleyecek miyiz? Burada efektler bölümünde. Önce yazıyı seçtik. Burada gördüğünüz gibi efektler var. Şöyle bakalım. Bu şekilde bir efektimiz varmış. Bu şekilde bir efektimiz var. Bu olabilirmiş aslında. Tabi böyle farklı şöyle gösterecek olursam, diyelim ki bunu beğendik. Buradan bu ayarları da kendimizce değiştirebiliriz. Şöyle eski haline getirelim. Rengini yine değiştirebilirim. Bunu eski renginde biz hiç değiştirmeyelim. Şöyle kopyalayalım bunu CTRL-C ile. Şimdi hepsini tek tek inceleyeceğiz. En iyi hangindeyse onu tercih edeceğiz. Bu tabii çok çok basit bir yöntem. Yani bu logo yapmak adına. Tabii sizin işletmenizde bir sloganınız varsa, yazmak istediğiniz bir şey varsa, yani bu logo olsun ama ben bir de yazı istiyorum diyorsanız hemen onu da yapalım. Şöyle ekledik. Diyelim ki bir de yazıya ihtiyacımız var. Buradan yazı boyutunu birazcık küçülttük. Diyelim ki benim bir kanalım var. Bu şekilde yazdım. Ekledim. Şöyle konumunu ayarlayayım. Şöyle tam ekran yapalım. Burada gördüğünüz gibi Böyle çok basit logolar yapmış olduk kendimize. Tabii iyice uğraşılıp daha güzel işler de ortaya çıkarılabilir. Diyelim ki bunu seçtik. Bunlarla işimiz bitti. Bunları şöyle kaldıralım. Veya bu dursun şimdilik. Bunu da şöyle farklı bir renk veya farklı bir renk yapmayalım. Bunları da kaldıralım. Hepsini seçtik. Şöyle sayfanın ortasına geldik. Şimdi diyelim ki bitti logomuz. Bunu beğendik. Bunu kullanacağız. Hemen buradan sağ üstten indir. Gördüğünüz gibi PNG olarak indiriyor. Boyut 500'e 500. İndir diyorum. Kapat bu kısmı. Burada bu şekildeymiş bizim logomuz. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle şunu kaldıralım. Şablonlar bölümünde bu hareketli logolardan bahsetmiştim. Bunları inceleyelim birlikte. Yani animasyonlu, hareketli dediğime bakmayın. Animasyonlu logolar. Mesela bu. Burada gördüğünüz gibi diyelim ki buraya biz YouTube yazdık. Şöyle yazı boyutu 30. Bunun da renginin böyle olmasını istemiyoruz. Bunun renginin beyaz olmasını istiyoruz. Şunları şöyle konumunu ekleyeyim. Bu çok çok karışık bu. Bunu kaldırıp farklı bir tane alalım. Diyelim ki bu. Bunu beğendiğimizi farz ediyoruz. İşte yazılarını kendimizce değiştirdik. Marka plan rengini hemen tıkladım. Değiştirmek istiyorsam değiştirdim. Böyle bir şey yaptım diyelim ki. Hemen buradan bu yazı tiplerini ve yazı renklerini de değiştirmek istiyorsak. Bunları zaten hepsini önceki videolarımda anlatmıştım. İzlediyseniz hatırlarsınız. Şimdi bu animasyon kısmına geldiğimizde burada bazı animasyonlar var. İşte yok, animasyon istemezseniz sağa doğru, burada yukarı doğru, Şöyle biraz aşağı indirirsem daha iyi gözükecek. Böyle solma, burada yuvarlama, blok. Bu güzelmiş aslında, bu kullanılabilir. Bu logo nerede tercih edilir? Belki videolara eklenmek adına tercih edilir. Çünkü bunları MP4 olarak indirmemize izin veriyor. Sizler de bu site sayesinde, yani bu Canva sayesinde ücretsiz olarak kendi logolarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Tabi daha birçok şey yapabilirsiniz bu site sayesinde. Onları da anlatıyorum ve anlatacağım. Burada gördüğünüz gibi daha bir sürü incelenecek yer var. Benim şöyle tüm tasarımlardan hareketli logoyu indirmeyi unuttuk. Hemen geri gelelim. Önerilen logo buydu bizim yaptığımız. Bunu indir dediğimizde 5.1 saniye ve MP4 video olarak indiriyor. Benim anlatacaklarım bitti. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa bu videonun altındaki yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoşça kalın.